Arkadaşlar biz bugün gene eski oyuncaklarımızı çıkardık.
Bakalım neler varmış.
Evet.
Hadi bakalım ne var? Tek.
Diş am, diş am.
O ne?
Diş am.
Cüzdan. Evet, bravo. Sendeki ne?
Bunun içinde bir şey var. Ne var?
Ne var? <laughs>
Aa, bu istediğim var. Ama. Hani şimdi ama.
En sevdiğin araba.
Merhaba. Uyku gözlüğümü buldum.
Hadi ya. Uyku gözlüğün mü? Bakayım. Çok yakışmış. Başka ne var?
Oha. O yani. Babacığım.
<laughs> Ama teker teker çıkartın bana gösterin neler var diye.
Aa, benim logom. Logo yapacağım ben.
Hiçbirini göstermiyorsun.
Anne dur, ben logo yapacağım. Logo.
Bir şey söyleyeceğim size.
Anne bak ben ne yaptım.
Her şeyi döktün mü?
Anne bak bu ne?
O şey baskı yapıyor.
Anne o zaman şunu götürelim. Bir şey götürelim. Küçük legolar.
Küçük legolar. Önce bir o legoları ayır o zaman. Küçük legoları getirdiğimiz zaman onun içine koyarız.
Anne ver.
Tamam, oradaki çok güzel.
Anne logom nasıl?
Legoyu kenara koy, öbür oyuncaklarını göster bize.
Şunu şuraya saklayacağım. Anne bura benim koleksiyon yerim.
Tamam.
Şu koleksiyonum.
Tamam.
Şunlar en iyi koleksiyon.
Hayır ama görmüyorum. Bana da göstermen lazım.
Satrançlar da en iyi koleksiyonum. Şunlar da koleksiyon.
Anne bu
Bir dakika. Bize.
İkisi.
Bunlar benim koleksiyonum.
Tamam, koleksiyonun.
Aa, derin cüzdanı buldum.
O senin de ama.
Yo, benim.
<laughs>
Aa, varmışı da var.
Anne bak bir şey deneyeceğim şöyle.
Bence kırılır. Kırılmadı.
Doğru ya.
Anne ayağıma düştü.
Başka ne var? Tamam, bir şey olmaz.
Oo.
Başka hangi oyuncak var?
Anne. Anne.
Oo.
Nasıl zıpladı be?
Davul çalma şeyi.
Bir sürü oyuncağım var. Her biri birbirinden ayrı ayrı yerlerde duruyor.
Aa, misket. Bu benim koleksiyonum.
Aa, misketleri kenara topla. Misketlerle bir tane oyun oynayacaktık. Hani kavanozun üstüne koyacak. Şöyle kenara topla. Misket buldukça ayrı bir yere koyalım. Hayır hayır, buraya koy misketleri. Ayrı bir yere koy.
Hayır, kaybolur.
Hayır, buraya toplarız. Şu kenara toplarız. Ondan sonra da ben başka bir şey veririm.
Şunun içine koyalım.
Koy. Tamam, misket buldukça.
Onu burada koşuyor.
Tamam kızım, o şimdi misketleri topluyoruz.
Tamam, misket nerede?
Önünde başka hangi oyuncak var? O elinde tuttuğun şey ne, yeşil upuzun bir şey birbirine dolanmış.
Bu şey, bu bisiklet kilidi.
Arıyorum.
Aa, Aden ayağımı.
Anne ama bak bunlar çıkmıştı.
Arıyorum.
Ha, evet.
Yapacağım. Yapacağım.
Tamam kızım.
Öbür misketleri de yetmeyen, sığmayan misketleri şuna, şuna ve şuna.
Aa, anne anne anne.
Tamam.
Hayır anne.
Tamam, bırak onları. Bir dakika, alo.
Orada misketler var.
Bağırma.
Ne yapıyorsun Çınar?
Misket.
Buldun mu?
Hı hı.
Tamam.
Anne. Anne.
Efendim? <laughs> O nasıl bir gülüş ya?
Bayılabilir.
Ama sen oyuncaklarına bakmak yerine şu anda sadece misketleri arıyorsun, buluyorsun.
Anne ama misketlerin toplamı oyunu buldum ben kendime, onu oynayacağım.
Aden sen göster bize ne oyuncaklar var orada diye.
Anne bak.
O ne kızım? Bunun adı neydi Çınar, Aden'in elindekinin?
Minyon.
Minyon.
Minyon evet.
Neymiş Aden adı?
Mimom.
Ne?
Mimom.
Aha, Mimo.
Aa!
Mimoneloma.
Şeyi bur abi.
<laughs> Aa, fotoğraf çekmişim.
Abi şey.
Koleksiyonları şuraya. Sıkısı makinesi.
Abi kakam.
Aa bak.
Kakam kakam.
Buna bahsetti.
Kaykayın kaykayın.
Odaklanacağım.
Anne bu kıyık.
Kırık mı?
Evet.
Tamam, bir tane daha alırız o zaman kızım. Neresi kırılmış?
Başı.
Tekerleği çıkmış. Onun tekerleğini bulursak takabiliriz. Kenara ayır, tekerleğini bulursak takarız, tamam mı kızım?
Oha. Anne.
Efendim. Oho, öyle mi yapıyor? Çok önemliymiş. O ne Çınar? Bence bozuk ve kırık olanları bir kenara toplaman gerekiyor.
Hayır, bu benim koleksiyonum.
Ama sen hiçbir şey atmıyorsun. O ne?
Anne buraya bir koşayım.
O da senin mi koleksiyonun?
Misket koleksiyonlar.
Hı hı.
Misket koleksiyonları.
Evet.
Anne bu benim kuşu.
Koyuyorum.
Tamam, o senin koleksiyonun.
Aa bu iki.
Bak community. Öbür küçük koleksiyonlarımı şuraya.
Evet.
Satranç koleksiyonu. Aa, misket. Misket. Gitti. Misket gitti. Ben aldım misket.
<laughs> Anne kaç at.
Anne. Anne. Anne ben bunun içine koyacaktım. Adam çarptı. Çarpınca bunun içine girdi.
<laughs> Kendi kendine mi girdi?
Hı hı.
Tamam.
Yani ben bir şey yapmadım.
Burada başka ne varmış bakıyorum. Burada hep tek tük oyuncaklar var ya.
Bak koleksiyonlarıma.
Bakayım koleksiyonlarına. Ama bütün hepsini düzenlemesi lazım. Mutfak eşyalarını mutfaka bak. Kopuk, kırık şeyler var. Aa, bu da bir tornavida.
Anne ben bunu kalkıyorum.
Misketleri şunun içine koyabilirsin Çınar.
Doğru. Doğru.
Anne ben böyle koyayım.
Evet.
Ama misketler benim koleksiyonum.
Evet.
Neyse. Buraya koysam da olur. Yani. Toplar da misket sayılabilir.
Toplarda misket sayılabilir mi?
Bak. Dererere.
Diyor. Diyor.
Oldu.
Oldu mu? Hı.
Tornavidanın ucunu çıkardım.
He?
Neden?
Eşiği oturdum.
Ne yapayım sığsın diye.
Üstüne mi oturdun?
Ne yapayım sığsın diye.
<laughs> Sığmıyor mu?
Ha bak. Bakıyorum.
Ben yapmıyorum.
Bu da koleksiyonum.
Ben yaptım.
Bu da koleksiyonum olsun.
Ben kaçırdım.
Yeter.
Ben yaptım. Anne, ben, anne.
Efendim?
Yaye.
Ne?
Yaye.
Hı hı. Sarı,
Bebeğini ben alırım.
yeşil, sarı.
İşte.
Hadi bak.
Anne.
Ay eli koptu.
Efendim kızım.
Kızın eli koptu.
Geri tak o zaman.
Anne bunu. Anne bunu.
Bebeği mi istiyorsun?
Anne kızın eli koptu ama.
Tamam tak o zaman.
Takamıyorum.
Takamıyorum. Baban takar o zaman, olur mu?
Sert.
Aa bebek.
Neyse şuraya koyayım.
Anne bebek çiçeği.
Hatta oraya koymasam olur mu?
Yaptım.
Anne bunu nereye koyayım?
<laughs> Bilmiyorum.
Buldum. Koyacak bir yer.
Nereye buldun?
Şarjın yanında.
Tamam.
Endişi.
Çalıyor. Aden bize şarkı.
Anne.
Efendim?
Böyle varmış.
Abi ne yapmasın?
Böyle.
Ne oluyor ki öyle?
Ne yapayım, başım ağrıyor.
Gel bakayım ne yaptığını göster bana. Ne yapmanı istemiyor?
Flüt çalmasını başım ağrıyor.
Ha, dinlesin mi istiyorsun seni? <laughs> Ay çok değişik bir kızsın ya. Tamam sen çal, biz dinliyoruz.
Ama anne çok kötü, çok sesli çalıyor.
Ya sen de bizim beynimizi şişiriyordun. Biz sana öyle mi yapıyorduk? Ha? Dinliyorduk. Sen de onu dinleyeceksin.
Anne.
Çalamıyor zaten Çınar. Ay ne kadar yaramaz bir kızsın. Tamam sen çal, sen çal, abin dinliyor. Öyle değil, öyle değil, hayır. Hiç komik değil, tehlikeli. Vallahi alırım bir daha vermem. Çok tehlikeli. Abisi ya yapma diyor ya.
Anne.
Neden böyle yapıyorsun?
Anne.
Hadi şu oyuncakları şey yap hadi. Bak bakalım başka ne var? Bu kadar mı?
Ne?
Aslında bir gün bütün arabalarını ne yapalım biliyor musun? Toplayalım hepsini bu halının üstüne dizelim.
Peki niye?
İşte şekil yapalım arabalarla, labirent falan yapalım. Olmaz mı?
Anne ben sadece
Hayır, arabaları yarıştıralım.
Ne yaparsın?
Arabaları yarıştıralım.
Hayır hayır getirme.
Tarık oyuna getiriyor.
Ya çok getirme o zaman, tamam mı? Bir de yukarılara çıkma, tamam mı?
Anne ben bunu oynayacağım.
Ne yapıyor? Hava mı veriyor? Normalde ne o? Balon mu şişiriyordu o?
Ha bu şişmiyordu. Bu böyle ne diye ses çıkarıyor.
Ne yapıyordu? Sen onu o şekilde de o sesi çıkartabiliyordun. Nasıl yapıyordun? Ben hatırlıyorum.
Onun diğeri lazım.
Diğeri mi lazım?
Şunun gibi bir ses çıkarıyordu.
Hı. Oha.
Şöyle.
<laughs> Tamam yeter. Yeter. Aa kulaklarım ağrıdı. Aa sağır oldum.
<laughs>
Aa başım ağrıdı.
Duyabiliyor musun beni?
Duyamıyorum. Ne diyorsun?
<laughs> Gülüyorum.
Ne diyorsun?
Gülüyorum.
Seni duyamıyorum. Sağır oldum.
Gülüyorum. Gülüyorum.
Efendim.
Gülüyorum.
Ne?
Gülüyorum.
Anlamıyorum.
Gülüyorum.
Au! <laughs> Daha çok ağrıdı. <laughs> Tamam onlar senin.
Buraya koyayım.
<laughs> Allah'ım sağır oldum galiba, artık duyamıyorum. Yapma yapma lütfen yapma ne olursun. Gerçekten acıdı kulağım, böyle bildiğin bir acı hissettim. Acı. Aden sen ne yapıyorsun çocuğum?
Abi yanlış söylüyorum.
Almıyor abin zaten onları, merak etme abisi. Sen zevk alıyorsun değil mi kardeşini ağlatmakta?
Hayır.
Bence zevk alıyorsun.
Ama ben bu oyuncağı seviyorum.
Tam bir kere çalıştırsın ondan sonra şey yap, tamam mı Aden?
Ay çocuğum. Anne bak.
Çalıştırmayacakmışsın. Heh.
Bu halının. Peki. Hayır. Hayır ben de.
Çınar bir şey söyleyeceğim sana. Çınar.
Neden geliyor?
Düz gitmiyor ki o, döne döne gidiyor galiba.
Yok döne döne gitmiyor bu.
Düz mü gidiyor?
Aynen öyle. Bu sağ sola.
Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşür müsünüz?
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Tamam.
Yukarı bakarak.